Yeah. Kasma. Aferin sen tek tek eş birden büyüdüm Mete götünde varım zaman piçik Eskişehir düşürsün. Prezervatifte doğru tercih manitaların çürüttü. Söverdim ananam sen zaten onun için bir küfürsün. Ataç attım dediklerin her gün konseri full bir yerde Mete sen sevdi 31'de kaldın 30 bilette. Ve ben tanıştım defler için manfi teklif ettiğinde son yok oldun allamenin sikinden indiğinde. Bak çok yakıştılar bizi neden darıcı karımsın. Taliban olsam taradım anasını sınıfınızı meteoristi. Tepin istemesiz seni boşadım ayırdım. Aslında memleket ormanı yanarken satan teröristler. Şimdi anlamak maneviyattan bahsedip çok geri cebini bana alıştırma. Bak çok çok fanlarım istiyor flow ergen. Savra fışkırttım yutuyor seninkiler Twitter'da neden sip diyor. Kuru sıkı diş geçirdin sıkıcı. Bir ton lafla grup sikişten anlamam çünkü ben yokum iyi parça yapsam. Sıkıda kim görüp sen delinin mermi sıkardın. Çek sikinden dilini kuruttun. Değil atma daha yap. Bordo bereli klavyenler kiri. Gelilmek baturusunda demek hırsı vatan haini. Böyle sinirden kıpkırmızı kesilirsin işte. Zekatını veririm şükret Seferoğlu siktiğimi fakirim. Distediklerin tamam kat önde teliflerin de bir de Tankut'u gördük 95 kuruş topluyor evde. Bir tane kariyer bitiren var dün Türkçe rapte. Kapılma algılar form olacak seninkiler bir düğünde. Sakin. Mete sakin. Ne bu agresif komik halim. Sakin. Epe sakin. Kıpkırmızı oldu yüzünüz abim. Sakin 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 Mete benim çete bak ne kadar sakin. Gaza gelme efendi ol otur çocuk. Bir sus artık amına koyayım geveze. Vurur desin adını ben araklamışsın Mete gökten beyin yarken organ olarak yaraklamıştı. Sonra da kızın üstüne fren gelip kendimiz salaksın. Ramemisin göt tanı senin için yalamazdı. Utanıyorum affet yaptım sana insafsızlığı. Kitabın ortasına girdim yarı cahil kitapsın. Ettin doğa yarım çamurunda katlanacaksın. Ben de bulayım kendisinin mantısı gibi imkansızsın. Gel geçen hafta Bali'deydim şu an Kyoto'dayım. Her hafta ayrı memleketten girdim avuçlarındayım. 18 yaş üstü sik derken sen 18 altında esir olmuşsun. Üzgünüm ateşten okyanustayım. Yazık demek sikine Almancılık yapakesi var onu da düzelsin. Sana bir riske vermek için bir söz verdim. 200 lira sos için gelir siktim keyif sigaralarını yaktım. Tuna ben senin abinim ama sen hiçbir sikim değilsin. Tut ikimizin arasındaki IQ farkını biliyorsun. Karısıydın demişsin şimdi onun gibi avlatmam diyorsun. Bu seni siktiğim son şarkı merkezden iki posta yiyorsun. Beni tehdit etme mermi kızım iki posta istiyorsun. Sakin. Mete sakin. Ne bu agresif komik halim. Sakin. Bebe sakin. Kıpkırmızı oldu yüzünüz abim. Sakin sakin sakin. Mete benim çete bak ne kadar sakin. Gaza gelme. Efendi ol otur çocuk. Bir sus artık amına koyayım. Şimdi kötü haberlerle devam ediyoruz. Introvert'in tüm konserleri iptal olmuştur. <gasps> Emeği geçen herkesin amına koyayım.